Yapılan çalışmaların çoğunda antikanser etkisini göstermede bazı hücre çoğalma mekanizmalarını durdurabildiği, hücrelerin yeniden kendini çoğaltma mekanizması dediğimiz kendini yenileme mekanizmalarını durdurabildiği gösterilmiş. Hücrenin ölümsüzleşmesini sağlayan bir takım hücre yolaklarının durdurulmasını gösterdiği hayvansal ve deneysel çalışmalar var. Tabii bu ürünlerdeki en büyük handikap her zaman insan çalışmalarının bu ürünlerin geçememiş olması. Kullanırken tabii doktora sormanız lazım. Doktorunuzdan bilgi almadan kullanmayın. Çünkü eğer yan etkiler size çok çıkıyorsa aşırı miktarda yan etki yaşamanıza sebep olabilir. Veya ilaçların etkisini ortadan kaldırması durumu söz konusu olabilir ve bu nedenle doktorunuz belki ilaçlara çakışmadan kullanmanızı tavsiye edebilir. Tüm destek ürünlerinde esasında bu benzer şekilde gidiyor. Yani güncel olarak kullanılması moda olmuş süt ürünleri, zerdeçal ve diğer mantar ürünlerinde de aynı şeyler geçerli. Muhakkak doktora sormak gerekiyor. Bazılarının insan çalışmaları başlamış durumda veya insanlarda kullanımı gösterilmiş durumda ama çoğunun insan çalışması yok. Standart kemoterapileri etkisini gösteren katkı yok. Özetleyecek olursak propolis yine bir bal gibi arı ürünü olarak destek tedavide kullanılmaya aday bir ürün. Antikanser etkileri var. Çeşitli mekanizmalarla bu tümör durdurucu etkiyi gösterebiliyor. Ama kullanım dozu standart olmadığı için standart bir kullanım dozu da olmayan ve deneysel olarak da insanlar üzerinde gösterilmiş bir faydası olmayan ürünün standart olarak kullanılmasını önermeyeceğiz. Ancak destek tedavi olarak kemoterapi aralarında, kemoterapi sonralarında belli dozlarda kullanılması sakınca oluşturmayacak gibi duruyor. Tümörlerinde yine çözülmüş sıvı haline getirildiğinde ağız yaralarının, radyoterapiye bağlı oluşan ağız yaralarının iyileşmesine de etkili olabildiği gösterilmiş. Bu nedenle bu ürünün de kullanımı için şimdi standart bir kemoterapi desteği olarak öneride bulunamıyoruz. Çünkü henüz kanser ilaçları, standart kullandığımız kanser ilaçlarının hiçbirisiyle yapılmış büyük bir çalışması yok. O yüzden de ilaçlara karşı nasıl bir tepki oluşacak belli değil. Bazı kanser ilaçlarından, özellikle taksan grubu dediğimiz ilaçlardan yapılmış yine deneysel çalışmada etkilerini arttırabildiği gösterilmiş. <clears throat> Bu da sinerjistik etki bazen istediğimiz bir şeydir.
Ve tümöre karşı etkiyi artırır ama sinerjistik etki bazen de yan etkinin artmasına sebep olabilir. O yüzden kemoterapi sırasında bu ürünleri çok güvenli kullanabilirsiniz diyemiyoruz. Ürünleri kullanırken dikkat etmek gerekir diyoruz. Bağışıklık sistemi kuvvetlendirici etkisi olduğu için, antimikrobiyal, anti-iltihabi etkileri olduğu için, iltihabı durduran, mikrobu öldüren etkileri olduğu için belki destek ürünü olarak kullanılmasında bir sakınca yokmuş gibi gözüküyor. Ayrıca yapılan işte deneysel çalışmalarda tümörün aktive olmasını sağlayan, çoğalmasını sağlayan, yayılmasını sağlayan bu üç mekanizmayı da durdurucu etkileri ispat edildiği için kullanılmaya aday bir ürün, geliştirilmeye aday bir ürün ama hala da standart dozu belli olmayan, standart ilaçlarla karşılaştırılmış çalışması bulunmayan, bu nedenle standart ilaçların yerine kullanılması düşünülemeyecek, destek ürünler arasında kalabilecek bir ürün.
Böceğin topladığı çiçek ortamına, klima, iklim durumuna göre bazı bileşimlerinde farklılık gösterebiliyor. Birçok bal türünde, farklı bölgelerden, yörelerden elde edilmiş bal ürünlerinde direkt hücre kültürü dediğimiz tümörün yerleştirildiği deney tüpleri ortamında tümörü yok edici etkisinin olduğu gösterilmiş. Vücutta ise bakıldığında tümörle savaşan bazı sitokin dediğimiz ürünlerin artışına sebep olduğu, hücre çoğalmasını durdurucu özelliği olduğu, buna hücre çoğalmasını bir hücre bölümü aşamasına durdurma, bir de hücrenin programlanmış ölümü dediğimiz olayı tetikleme, hasarlı hücrede bunu tetikleme o etkisiyle, oksidasyonun düzenlenmesini sağlayarak, yani oksijenlenmeyi düzenlenmesi sağlayarak etkili olduğu, damar yapımının düzenlenmesi, tümörler biliyorsunuz kendini geliştirirken ilk başta büyümeye başladığında kendi damarını da yapmaya başlar. Bunları yapıcı maddeler salgılar ve çevreden yeni damarlarla kendini besler. Bunun oluşumunu engellediğini gösteren deneysel çalışmalar var. Tabii büyük insan çalışması yine bu ürünlerde yok. Şeker esasında tek başına kanseri tetikleyici bir unsur değil. Ama şekerin çok fazla tüketilmesi kilo oranında bir bozukluğa sebep olacak ve obezite dediğimiz aşırı kiloya sebep olacağı için özellikle hormon aktif tümörler dediğimiz, ki bunların başında meme gelir. Meme tümöründe çoğalma etkisi olan hormonların salgısına sebep olacağından kilo alımını engellemek açısından kısıtlanabilir. Ama tamamen kısıtlanması yanlış bir yaklaşım olur. Çünkü normal hücrelerimizin de beslenmesi için belli miktarda şekere ihtiyacı var. Şekersiz yaşam diğer hücrelerimizin zarar görmesine sebep olacağından mümkün de değildir zaten.
Bunun yanında işte şekerli olması nedeniyle acaba tümörün gelişimine sebep olur mu korkusu var ama onun içerisindeki, balın içerisinde şekerlerin karışımında bizim glukoz dediğimizin yanında, yani o oranı belki biraz daha düşüktür. Meyvelerden elde ettiği için bu ya da çiçeklerden elde ettiği için arı bu ürünü. Diğer fruktoz gibi yandaş başka şeker ürünleri fazla. O yüzden de emiliminden sonra da dengeli bir şeker emilimine sebep olduğu için ani bir şeker yükselmesine sebep olmuyor. Ama günlük kullanımında tabii miktarını kısıtlamak lazım. Çünkü fazla tüketildiğinde de tokluk hissi vererek bizim dengeli beslenme dediğimiz işte meyveden, sebzeden ve protein ürünlerinden dengeli bir beslenmenin önüne geçebilir.